Değerli izleyenler, bugün yeni bir haber geldi. Maske takmak zorunlu hale getirildi. Eğer pazara gidiyorsanız, markete gittiyseniz veya toplu halde bulunacak bir yere gittiyseniz maske takmak artık zorunlu. Maske takmaz iseniz ceza alabilirsiniz, hakkınızda işlem yapılabilir. Bu yüzden sizlere evde bir T L'ye maske nasıl yapılır tarif edeceğim. Biliyorsunuz maskeler, sizde eğer bir enfeksiyon, enfekte bir durum varsa bu enfeksiyonu dışarıya taşırmamanız, çevreyi korumanız amacıyla takılır. İşte bu yüzden zorunlu hale getirildi. Pandemi il kurulları vasıtasıyla yarın sabahtan itibaren bu yürürlüğe girecek değerli izleyenler. Evet, bir T L'ye maske nasıl yapılır? Gelin bunu size tarif edeyim. Çok basit. Şimdi bir T L'ye maske yapımına geçiyoruz. Havlumuz var mı evde? Marketlerde satılıyor biliyorsunuz. Havlu, kağıt havlu. Şimdi oradan başlayacağız. Kağıt havlumuzu katlayarak, yani düşünün bir kağıt havluyu ön arkalı katlayarak aynı bir şey yapardık ya, hani serinlemek için, biliyorsunuz demek istediğimi, genişçe açılır yelpaze gibi. Aynen dediğim gibi o şekilde katlıyoruz ve baş parmağımızı havlunun ortasına bastırıyoruz değerli izleyenler. Ve lastik biliyorsunuz, hani okullarda bile öğrenciler kullanır. İşte bir mukavvayı, bir kağıdı tutturmak için, mesela A dört kağıtlarınız var. Onları düzende tutmak için hani bir lastikle kapatırsınız değil mi? Hemen o lastiği alıyoruz değerli izleyenler. Baş kısmı. Demin katlamıştık ya ilk. Hani altlı üstlü yelpaze şeklinde bir katlama yapmıştık. Hemen o havlu kısmının, evet o havlu kısmının uç kısmını lastiğin üstünden geçirerek lastik halkası içeride kalacak şekilde ne yapıyoruz? Zımbalıyoruz. Bakın lastik kısmı içeride kaldı. Lastiği de bastırarak lastikle beraber içeride kalan kısmıyla ne yapıyoruz? Zımbalıyoruz. Çok basit değerli izleyenler.
Aynı şekilde iki ucu da o şekilde zımbalıyoruz ve ne yapıyoruz değerli izleyenler? Sonuca ulaşıyoruz. Alın size bir yüz maskesi. Alın gün içinde kullanabileceğiniz, hapşırdığınızda enfekte bir durumunuz varsa veya büyük partiküllü bir virüsün de geçmesini engelleyecek durumda değerli izleyenler. Koronavirüs partikülünün çok büyük olduğu söyleniyor diğer enfekte olduğumuz virüslere göre. Bu da bir avantaj. Su molekül yoluyla veya ellediğimiz bir yerde aldığımız bu virüsü ağzımıza ve yüzümüze götürdüğümüze enfekte ediyor. Veya damlacığın direkt ağzımıza hapşırma yoluyla gelmesi ve gözümüze gelmesi gerekiyor ki bulaşabilsin. Bir de e, uzaklık meselesine geleceğim. bir buçuk iki metre bir uzaklığın uygun olduğu görüşü hakim değerli izleyenler. Çünkü hapşırma riski var karşıdaki insanın. Bu büyük bir risk diğer kişinin yakalanması açısından. Evet değerli izleyenler, maske yapımını tarif ettik. İnşallah bir dahaki programda görüşmek üzere. bir T L'ye korumak çok kolay. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı unutmayın.